Tatlımı öğrendim.
Zeynep Hanım merhabalar. Şimdi ne yapıyoruz?
Merhabalar efendim. <laughs> Fındık ayıklıyoruz. İyi kötü fındık var efendim. Şu siyahların içi çürük olanlar. Bunları veremiyorsunuz. Biz burada elek var gördüğünüz gibi belli bir çapta.
İkinci eli de e, İlkin son kontrolünü yapıyor.
Zannediyorum yedi milimetre var. Yani yedi milimetreyi aşanlar aşağı dökülüyor. Yani çapı e, belli bir çap var bu elekte. Dededen kalma bu elek bu arada. Fındıkların çürüklerini, çarıklarını ayıklıyoruz. Taşları vesaire. Gördüğünüz ama <laughs> gördüğünüz gibi
Çok o fındık çok daha düşürür düşürür. Çıplak ayak olsan ancak.
gördüğünüz gibi altın model arkanızdaki fındıklar. Yani iri ve e, tam randıman alınacak fındıklar arkanızda gördüğünüz. Onları bu değerli hanımefendi İlkin Hanım, merhabalar deyiniz efendim, şu tarafa bir el e, kendisi e, emektar.
Merhabalar, nasılsınız?
Tek tek burada yani nakış gibi tek tek pirinç ayıklar gibi ayıklıyor. Ben sadece anladığım kadarıyla yardım etmeye çalışıyorum. En koyu renkleri ve içi boş olanları ve taşları ayıklıyorum. Çok zor bir iş. Fındıkçılık kolay bir iş değilmiş efendim. Ama ilgililere duyurulur. İzleyin, öğrenin. Sevgiler. Fındığımız der daim olsun.
Çok güzel.
Fındıkçılık önemli ya. Fındığı bitirdiler.
Öyle göründüğü gibi kolay değil.
Köylüyü, tarımı bitirdiler. Siz kendi ürününüz